Köpeğin sahibi buradaysa ben bir sahibiyle bir görüşeyim. Belki şey yapmak en azından desin ki buraya kadar gel. Olay arkamda görmüş olduğunuz bu evin bahçesinde meydana geldi. İddiaya göre 6 yaşındaki Hüseyin Çınar Avcı ablasıyla beraber komşularının çocuğuyla oynamak için girdiği evde iki pitbull cinsi köpeğin saldırısına uğradı.
Böyle diğer taraftan
Böyle köpeği sevmeye çalıştım. Bir an pitbull bana saldırdı. Ben kalkınca her yer kafamdan kan akmaya başladı. Ablam, anneannem, sahipleri, annesi, kardeşleri falan geldi.
Ne yaptılar gelip?
Yardım ettiler. Birisi köpeği alıp kuyruğundan çekmiş. Kolunda yara var. Kafamda dikiş var. Böyle kanadı. Bir de kulağımın içini ısırdı. Dişini soktu yani.
Oğlumla kızım arkadaşlarının yanına gidiyorlar. Beslenmemesi gereken bir köpeğin olduğu bir bahçeye. Oğlum köpeği artık seveyim mi dedi, yoksa oradan geçerken köpek mi saldırdı? Tam olarak olaya hakim değilim. Sadece onların anlattıklarını söylüyorum. Bir anda saldırmış. Aslında çok çok sayıda dikiş var. Zaten geçirdiği travma yetiyor dikişlerin olmasını ziyade. Artık kulağında yırtık, artık kolunda köpeğin diş izleri. Yani yaşadığım, onun yaşadığı acı, benim yaşadığım acı, onun içinde bulunduğu psikoloji ve benim içinde bulunduğum psikoloji artı annesinin. Yani gerçi herkesin, sadece bizim değil. Şu an acı çektiğini biliyorum. Yani sağlık durumu göründüğü gibi zaten. Ablası çığlık atmış galiba saldırdığında. Aralarında kalmış. Ablası çığlık atınca anneannesi ve Bir yakınımız herhalde almış ellerinden. Tabii ki yani aslında bizim olaydan ilk haber geldiğinde köpeğin saldırdığından haberimiz yoktu. Sadece kafasının kanadını hastaneye gittiklerini söylediler. Biz de bu haberi alınca annesiyle ben hastaneye hemen intikal ettik. Hastanede öğrendim ben köpeğin saldırdığını. Yani hastanede onu gördüğüm anda annesi zaten direkt baygınlık geçirdi. Ben ona keza tabii böyle bir durumda soğukkanlı olmamız gerekiyor evet ama hani çocuğu o halde görünce yani kötü bir duygu, kötü bir şey.
Şikayetçi oldunuz mu?
Oldum. Kesinlikle oldum. Ben bir hayvansever olarak oldum. Çocuklarım çok sever hayvanları. Ben de çok severim ama bu olay hayvanseverliğin dışında bir olay. İnsanların, özellikle çocukların bulunduğu ortamlarda, yakınlarında, sağında, solunda, yani kısacası çevresinde olmaması gerekiyor. Yapıyorsanız bile onun ağızlığı, yani artı koruma şekli, insanlara yaklaşamayacak şekilde bağlanmaları gerekmekte diye düşünüyorum. Yani bu ilk değil zaten. Yani bu sadece bizim başımıza gelmedi.